Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Rusya lideri Putin arasında Moskova'da yapılan İdlib mutabakatının detayları Ankara'da belirleniyor. Ankara'ya gelen Rus askeri heyeti Türk muhataplarıyla detayları konuşuyor. Yapılan görüşmeler Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'a soruldu.
Ayın 15'inde, 15 Mart'ta M4 üzerinde, M4 karayolu üzerinde müşterek devriyenin başlamasını planlıyoruz. Ona çalışıyoruz. Şu anda karşılıklı görüşmeler olumlu bir şekilde, yapıcı bir şekilde devam ediyor. Ve temennimiz, dileğimiz bu ateşkesin kalıcı olması, akan kanın durmasının efendim, devamlı olması.
Hulusi Akar, Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığındaki Türk heyetinin Putin'in kapısında bekletildiğine dair iddialara da cevap verdi.
Heyet bekletildi diye çok iddialar var, görüntüler dolaştı.
Onlar konuşuldu, onların cevabı verildi.
Bahçeli
Onları ilgilendirmeye gerek yok. Gerekli cevaplar verildi. Gerekli cevaplar verildi.
Rusya'ya mı efendim?
Gerekli cevaplar verildi. Her anlamda verildi, evet.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da Rus heyetle yapılan görüşmeler hakkında bilgi verdi.
Basit bir taciz ateşi olmuştu. Bir cam kırılma hadisesi olmuştu. Gerekli uyarılar yapıldı. Zaten sürekli temas halindeyiz. Biraz önce Hulusi Paşa'mızla da sohbet ettik. Biliyorsunuz Rusya'dan bir askeri heyet geldi. Şu anda bu M4 yolunun güvenli bir şekilde trafiğe açılması konusunda alınacak tedbirleri askerden askere görüşüyoruz. Dün akşam bir görüşme oldu. Bugün de devam ediyor. Yani şu anda geçici olan bu ateşkesi kalıcı hale getirmek için çalışmalar yürütülüyor. O aşamadayız.